4. sezonuyla ekranlara gelecek olan Yasak Elma dizisinde ayrılık yaşandı. Birbirini kovalayan çarpıcı olay ve entrika örgüsüyle seyirciyi ekrana kitleyen Yasak Elma çekimleri başladı. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs yüzünden çekimlere ara verilmiş, dizinin sezon finali yayınlanamamıştı. Merakla beklenen yeni bölümleri öncesi gelen ayrılık haberi seyirciyi üzdü. Alışılagelmişin dışındaki sahneleriyle özellikle sosyal medyada çok konuşulanlar listesine giren Yasak Elma'da İlber Kaboğlu'nun ayrılığı izleyicisini harekete geçirdi. Ayrılık haberinin ardından hayranları İlber Kaboğlu'na sosyal medya hesabından destek mesajları yağdırdı. Yeni sezona hazırlanan Fox TV dizisi Yasak Elma'da Erim karakterini canlandıran İlber Kaboğlu diziden ayrıldı. Yasak Elma'da Erim karakterini Arda Adıl Görgen'in canlandıracağı iddia edildi. Senaryodaki değişiklik yüzünden başka bir oyuncunun canlandırmasına karar verilmiş ve Arda Anıl Görgen'le anlaşılmıştı. TV100'den Birsen Altuntaş'ın haberine göre erimli sahneler istenildiği gibi çıkmayınca bir kez daha oyuncu değişikliği yapıldı. Role Haktan Zavlak seçildi. Daha önce çekilen sahneler de çöpe atıldı. Başrollerinde Şevval Sam, Eda Ece, Talat Bulut ve Nesrin Cavadzade'nin yer aldığı Yasak Elma 4. sezonuyla ekrana gelecek. Erim karakterini canlandıran İlber Kaboğlu yeni sezonda dizide yer almayacak. Bakalım yeni sezonda Erim karakterini kim canlandıracak? Merakla beklenen dizinin yeni bölümleri Eylül'de başlıyor.